Sosyal medya düzenlemesi kapsamında sosyal ağlara Türkiye'de temsilci bulundurma zorunluluğu getirilmişti. Google'dan sonra YouTube'dan da karşılık geldi. Amerika merkezli sosyal ağ Türkiye'de temsilcilik açacağını duyurdu.
Kanuni bir düzenlemeyle sosyal medya şirketlerine ülkemizde temsilci bulundurma zorunluluğu getirdik.
Bu düzenlemenin ardından önce arama motoru Google, şimdi de video paylaşım alanı YouTube'dan beklenen açıklama geldi. Sosyal ağ YouTube, Türkiye'de temsilcilik açacağını açıkladı. Türkiye'de 1 Ekim'de yürürlüğe giren sosyal medya düzenlemesiyle sosyal ağ sağlayıcılarının ülkede temsilci bulundurması zorunlu hale getirilmişti. İlk olarak Google Türkiye'de ofis açmaya karar verdi. İkinci adım YouTube'dan geldi. ABD merkezli sosyal ağ sağlayıcısı yerel bir tüzel kişi temsilci atama sürecini başlatma kararı aldık açıklaması yaptı. Düzenlemenin amacı sosyal ağlarda hukuka aykırı içeriklerin engellenmesiydi. Türkiye'de temsilcilik bulundurmayan sosyal medya devlerine 2 Aralık'ta 30'ar milyon lira ceza kesildi. Google'dan sonra YouTube'un da temsilcilik açmasıyla sosyal ağlardaki hukuka aykırı paylaşımlara müdahale edilebilecek. Paylaşımların kaldırılması ya da erişimin engellenmesi sağlanacak. Yani bir bakıma sosyal medya yasalar çerçevesinde kontrol altına alınacak. Kişi hak ve özgürlüklerine yapılan saldırıların önüne geçilecek.